Alıştık bu abi. He? Bu güzelliklere.
Sıradan geliyor artık.
Her yer harika abi. Cennet gibi yer yani.
<laughs>
Yalnız pazartesi günü aynı terhaneye geri dönüş.
Sorma
Oy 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 oy, görüntüye bak.
Olsun. Daha ileride de güneş açıyor.
Vay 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 vay.
Ya Behçet Bey çek çek şunları ya.
Çekiyor ya adam.
He?
Çekiyor ya.
Ya bu bir kamera çekiyor.
Hemen çekiyor.
Arkamızda araba var mı?
Atar bir kısmını atar.
Yok.
Abi burada yavaş git. Şerit ihlali yapma. Hı.
Tamam.
Tamam, zaten kırmızı yanıyor ya.
Orada tedbirini almışlar.
İşte herkes işinde gücünde. Evde emekliler varsa onlar da yürüyüşte. Babamın ağrısı geçmiyor, geçmiyor. Bir de şeye bakmamız lazım. Biz gidiyoruz böyle ama bu yandaki gölün adı ne? Ne gölü?
İşte onu da şeye bakacaksınız abi.
<laughs> Behçet Baba'nın gibi.
Artık bir tanesi de internetiz açık abi. Aynı andaki 3 elim yok abi.
Dur bakayım şuraya.
He.
Dur şimdi ben bakayım bu.
Hepsini yapacak halim yok.
He.
Dur abi size hemen bilgi vereyim ben.
Haritayı açtım belli olur herhalde.
Hemen açıyorum abi. Bak Trabzonlu adam görüyor musun? Bordo mavi evini yapmış.
He. Olabilir ha.
300 metre sonra Dönelada'da ilk çıkışı kullanın. Takip edin.
Oo, burası çok güzelmiş ya. Yine ufak bir şehirden geçiyoruz.
Abi bu ne güzel bir şey ya. O eve nasıl çıkıyor abi adamlar?
Hangi ya?
Abi
Yol var abi
Ya
yukarıda yol vardır.
yukarıda.
onlar ya ne olacak orası? Diyorum Behçet Bey çok büyük şey ya.
Kesin yol vardır abi, şuraya bak ya. Karadeniz yaylaları falan diyorlar ki tıraş abicim.
Yok ya, yok ya.
Bizim şeyi mahvettiler Ayder'i abicim, Ayder'e. Sağ tarafa bak, gözünü seveyim.
Ay arkadaş ya.
Ne kadar tatlı böyle farklı farklı renkli olması çok güzel.
Ağaçlara bakar mısın? Ağaçların renkleri ve cinsleri çok değişik ya.
Farklı farklı. Ama farklı farklı değil mi? Ne kadar güzel.
Aynen.
Hayır abi bir de yani çok tatlı bir eğim var.
Evet çok tatlı. Bak şu modern bina affedersin kirletmiş ortalığı. Dikmişler öğrenci yurdu gibi beton.
Behçet Bey ne kadar kibarsınız böyle. Hiç ağzınızdan kötü söz çıkmıyor.
Kamerayı kapat bak.
<laughs> O zaman görürüm diyorsun.
Ya insanoğlu güzelliğe de alışıyor değil mi?
Verdiği,
Çirkinliğe de alışıyor.
yarattığı.
Yamyamlığa da alışıyor.
Aynen öyle ya.
Sensin bunları yaradan edip eyleyen ama kulların da işte güzelleştiriyor yani.
Ama akıllı kullar.
Kaliteli insanlar böyle güzelleştiriyor yani.
Şu ahşaba bakar mısın? Eve bakar mısın? Ahşaptan yapılmış. Demek ki en sağlıklı şey ahşap abi. He?
Ya.
Evet.
Bir de güzelce boyamış onu şey geçirmeyecek şekilde. Hani yağmurdan etkilenmeyecek. Zift mi sürdü ne sürdüyse artık özel bir marka. Al bir kayık gez abi balık tut ya.
Ya vallahi ya böyle arkadaş hep ya hepsi birbirinin ya.
O adam ne güzel abi, böyle ev olmaz ya. Köşkten daha güzel şey yapmış.
Ya hepsi birbirinin sanki kopyası fotokopisi arkadaş ya.
Ahşaptan evler. Esas solu yukarı çek abi. Esas güzellikler yukarıda, yaylalarda, ahşap evlerde.
Ha Behçet Baba çıkar koyunları ortasına al içeri.
İn göle abicim. Bir de tren yolu var. Boşuna İsviçre olmamış kardeşim.
Ya öyle ya.
Anla.
Yok abicim iyi ki buradan gelmişiz ya, yoksa bunları göremezdik.
Yani ben araştırdım da işte ama kolaylıkla veriyorlar abi ya. Şeyleri çevirdik mi dokümanları. Sonuçta bir yardımcı öğretmen falan filan ama buraya da dil lazım. İsveç'te daha çok sosyal hak var. Finlandiya'da daha çok sosyal hak var. Meydan otobüs şeyi, terminali. Hem şehirler arası, ülkeler arası terminal hem de oradan alıp köylere falan filan gidiyor.
Ha, yukarı doğru giden şey var herhalde. Bir şey çekiyor yukarı doğru.
Tramvay olabilir mi?
Dağa çıkan bir şey var.
Teleferik.
Teleferik cinsi bir şey var.
Strasbourg'da çıkmıştık öyle tepeye biz. Hakikaten güzel oldu ya.
200 metre sonra Dönelada'da ilk çıkışı kullanın.
Adam paraşütle atlamış da o tepeden atladı, paraşütle geziniyordu tepede.
Takip edin 4.
Düşmüyor da. Bunun bayrağı ayrı mı ya?
Makedonya bayrağı gibi sanki o ya.
İsveç içi bir İsveç, İsviçre. Ay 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 ay. Ne şeyler.
400 metre sonra sola dönün. Takip edin 4.
Dayı sağdan.
Az önce 11 dakikadaydı. Şimdi bence şuradan bir geri dönelim mi?
Abi doğru gösteriyor işte burada.
Az ama az önce 11 dakikaydı. 15 dakikaya çıktı tekrar.
Ama geri gitsek yine aynı şeyi gösterecek abi.
Daha belki kestirme gidebilir mi?
Tamam abi sen öyle yap.
Bir deneyelim mi? Bilmiyorum.
Tamam abi.
Yaşasın Stanley, yaşasın termos.
Allah'ım Allah'ım. Böyle dik bir şey var mı ya bak. İşte oralara gideceğiz abi. Yukarıki yol işte.
Bak yukarı çıkan yol var oraya doğru.
Şelalelere bak, gözünü seveyim ya.
Nerede şelale? He, şu yukarıdan, evet iki tane.
Abi iki tane, iki tane, iki tane, üç tane gördüm.
Bastım Necati'nin torunları.
Abi şu aşağı dereye bakar mısın demiş.
Evet.
Hakikaten hani biz çocukken resim çizerdik ya.
Vallahi öyle ya.
Çizdiğimiz resim işte. İlkokulda resim çizerdik.
Anasını ya.
Çizdiğimiz resim böyle işte.
Vay anasını sayın seyirciler.
Üzerine köprü de yapardık. İşte köprü. Sağ tarafta göl var işte abi. Sanırım geldik. Abi çığ düşmüyor mu?
Abi şeyin üstündeyiz. Dağın üstüne çıktık. Göl oluştu ya.
Evet. Dağın üstünde göl var. Uçaktan görmüştük buraları.
<laughs> İsviçre'nin zaten başlı başına kendisi dağ.
Krater göl. Krater göl. Ama böyle dediğim gibi inşaatçılar çalışıyor abi.
Demiryolu abi bu. Demiryolunda çalışma var.
Demir yolu mu?
Yeni yapıyorlar tabii demiryolu abi. Baksana. Üst kat demiryolu. Vay vay, çalışmaya bakar mısın ya?
Çok büyük bir çalışma. Çok büyük bir çalışma var abi burada, baksana.
Sağdaki çıkışı
Sağda, sağda.
Lungern sağdaki sağdan.
32.
Şöyle var.
Lungern diye bir yere geldik. Bakın dağlardan akan şelalelere bakın.
Bak şimdi. Şak, benimkisi söndü. Taner çıkar.
Dur abi bir dakika. Vay arkadaş be ya.
Seninki de takıldı İbrahim Hocam.
Takılıyor ha.
Temas etti.
He?
Oh, küçücük gemileri de var. Tam bu göl için ha, fazlasına gerek de yok. Tırr, eşya taşıyacak. Sağlık ocağımız burada. Buradan yavaş gidelim abi. Bizi bu aşırı güzellik çarptı, bu huzur çarptı. Nasıl tedavi edersiniz bizi? Çek, atla gel.
Antidepresanları dayar. <laughs> Kendine gel.
Hatırla. Hatırla, metrobüsü hatırla.
İsviçre senin neyine?
Hiç.
<laughs>
Şehir merkezi orası abi, ilerisi.
Şimdi
Lungern.
Evet. Lungern diye bir şehre geldik.
Şeli de gördük, Şeli.
Şu anda
Behçet Bey sen telefonla çek şunları ya. Taner Bey onları kırpıp bize atana kadar.
Evet, bayağı zaman geçti. Abi bunları ben yayınlamadan vermiyorum ha, söyleyeyim.
Ya yayınla.
<laughs> Sana bunlardan çek birkaç tane.
Yayınlayacağım ondan ama hepsini aynı anda yayınlamıyorum ben. Parça parça yayınlıyorum.
200 metre sonra sağa dönün, sonra sağa dönün.
İyi de onu sen kendine tutuyorsun.
Zaten o yayınlayacak.
<laughs> Ne sana bir faydası var ne bana.
Hayır hayır zaten
<laughs> Taner Bey.
abi Taner yayınlıyor ya, ondan sonra onun şeye girip bakabiliyorsun.
Bunun diyorum ne sana bir faydası var ne bana.
Hayır, YouTube'da da yayınlayacak onu.
Ha.
Sağa dönün, sonra sağa dönün.
Sonuçta
Ha.
Tamam neyse, fark etmez abi. Sağa dönün sağa dönün dedi de şu aşağı doğru yine istersen şuradan.
Aşağı gidelim.
abi biz burada biraz takılalım hakikaten.
Aşağı inelim şu aşağıya, aşağıdan karşıyı çekelim abi.
Oy oy oy. Anam anam anam, nasıl bir dere şelale abicim ya. Oralara doğru gidelim isterseniz.
Tamam, oraya doğru gideceğiz zaten.
Of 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 of. Boş ver abi şeyi, haritayı.
Gidelim abi.
Gideriz oraya, <laughs> gözüküyor zaten.
Ben daha da gelmiyorum.
Bak şu şeyin o bidonların oraya gideceğiz abi.
Daha beni bırakın burada, ben dönmüyorum.
Sen yavaş yavaş fazla hızlı gitme, ilk sağdan gir abi.
Nereye?
İlk sağdan.
Evet, şuradaki ilk sağdan gir.
200 metre sonra sağa keskin dönün.
Evet, aynısını söylüyor zaten.
Sağa keskin dönün.
Lungern.
Tamam, dön abi şimdi sağa keskin dön.
Biraz. Gel gel, bir şey olmaz.
Abi şu yukarıdan şelalelere bak ya. Vay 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 vay.
Ulan helal mı bu yaptıklarınız? He?
Dur ben bir video çekeyim.
Bizi delilerin kucağına attınız. Burada öyle kafanıza göre takılıyorsunuz. Ha?
Abi bir video çeksene. Dur sana video çekeyim. Bak bak bak. Bas abi.
Biz de memlekette.
Buradan başka bir araba da geri dönemez ya. Ama arabalar var ileride ya. Geri dönebiliriz yani. Şuraya bak, vay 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 vay.
Abi burada bir
Artık geri geri çıkarsın. <laughs> Yapacak bir şey yok ya.
Geldik. Şelaleye kadar git abi.
Gidiyor mu acaba?
Şelalenin dibine dibine. Oo gelmişiz aga. Vay vay vay.
Tamam, şelalenin dibindeyiz zaten.
Sola gel abi, sola gir. Bu yola gir. Gir sola abi, gir. Başka yol yoksa.
Şuraya mı?
Tabii tabii gir sola. Tamam
Şelale orası değil ki. Şurası
Burası
karşısından abi.
tarafa.
abi, burası işte.
Tamam gel sola gel abi. Çek ortası.
Gir sola abi, sola gir.
Gir gir sola.
Şuraya mı diyorsun?
Gir gir gir.
Evet abi.
Ha.
Geri geri şuraya.
Tam yol üstündeyken Lungern'i bakışı olarak gören bir noktaya geldik.